Geçtiğimiz ay Leyla ile Mecnun'un yeni bölümlerinin çekileceğine dair birçok iddia ortaya atılmıştı. Acun Ilıcalı'nın sahip olduğu dijital yayın platformu Exxen için Türk televizyon tarihinin en unutulmaz dizilerinden biri olan Leyla ile Mecnun haklarının satın alındığı birçok habere konu oldu. Yeni açıklamalarla birlikte Leyla ile Mecnun'un yeni bölümleri iddia olmaktan çıktı. Aslı Öymen'in Benim İstanbul'um adlı programına konuk olan, orijinal Leyla ile Mecnun kadrosunda da yer alan usta oyuncu Ahmet Mümtaz Taylan, dizinin hayranlarını sevindiren açıklamalarda bulundu. Öymen'in "Leyla ile Mecnun çekiliyor mu gerçekten, söylenti olmaktan çıktı mı?" sorusuna, "Söylenti olmaktan çıktı artık. 2 saat önce Onur Ünlü ile konuştuk. Çekime başlayacağımız tarihi söyledi bana" diyen Taylan, Leyla ile Mecnun'un gerçekten de yeni bölümleriyle gelmekte olduğunu ilan etti. Yeni Leyla ile Mecnun dizisi çekileceği ortada ama peki ya oyuncu kadrosu? En azından ana kadrodaki oyuncular bir araya gelmedikten sonra yenisinin çekilmesinin pek de anlamı yok. Dizinin hayranlarının birçoğu da bu düşünceye sahip. Konuk olduğu canlı yayında bu endişelere de cevap veren Ahmet Mümtaz Taylan, "Aynı ekip bir araya gelmeseydi yapılmaması gereken bir şeydi zaten. Geldiği için yapıyoruz. Yoksa bir tane bile eksiği kaldıracak durum değildir" şeklinde konuştu. Ayrıca dizinin Onur Ünlü'nün yönetmenliğinde ve Burak Aksak'ın senaristinde çekilecek olduğunu da belirtti. Burak Aksaksız bir Leyla ile Mecnun düşünülemezdi zaten. Onur Ünlü kafasıyla birleştiğinde ortaya yeni nasıl şeyler çıkacak merakla bekliyoruz. Bilmeyenler için diziyi kısaca anlatayım. 2011-2013 tarihleri arasında TRT1'de 3 sezon boyunca yayınlanan Leyla ile Mecnun, bugünlerde örneğine pek rastlamadığımız absürt komedi türünde bir diziydi. Final yapamadan yayından kaldırılan dizinin oyuncu kadrosunda Ali Atay, Serkan Keskin, Cengiz Bozkurt, Köksal Engür, Osman Sonant ve Ahmet Mümtaz Taylan gibi birbirinden değerli isimler yer alıyordu. Dizinin finali daha sonra Star TV'de yayınlanan Ben de Özledim adlı dizide anlatılmış olsa da yeni gelecek bölümlerde nasıl devam edeceği merak konusu. Dizi ile ilgili yeni gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Leyla ile Mecnun'a ait kamera arkası görüntüleri yakında burada olacak. Görüşmek üzere.
Leyla ile Mecnun.
Evet.
Çekiliyor mu gerçekten? Öyle bir söylentiler var.
Evet. Söylenti olmadığını çıktı.
Söylenti olmaktan çıktı mı?
Birçok yerde söyledim söylenti olmaktan çıktığını. Birkaç saat önce Onur'la konuştuk. Çekime başlayacağımız tarihi söyledi bana.
Onur Ünlü ile mi çekeceksiniz?
Evet. Onur aradı.
Oo, müthiş.
Zaten Onur Burak Aksak ortaklığında bir senaryo.
Tekrar, evet. Yani
Yönetmenimiz Onur Ünlü ve oyuncuları biliyorsunuz işte.
Ya aynı ekibin bir araya gelmesi çok güzel. Hani
Aynı ekip bir araya gelmeseydi yapılmaması gereken bir şeydi zaten.
ha,
Geldiği için yapıyoruz. Yoksa hiçbir tane bile eksiği kaldıracak bir şey değildir ana ekipten.
çok güzel. Peki o zaman buradan müjdeyi vermiş oluyoruz. Hani bilmeyenler için de. Ne zaman başlıyor çekimler?
Söylemem canım, her şeyi niye söyleyeceğim? Prodüksiyon işi yok.
Yakında mı?
Çok yakında. Yani önümüzdeki ay çekimdeyiz.